Hayatta herkese aynı değeri vermemek gerekir. Çünkü saygı gerçekten adam olana gösterilir. Sevgi ise layık olana verilir. Değerinizi bilmeyen, emeğinizi görmezden gelen kimseyi büyütmeyin gözünüzde. Unutmayın. Herkes ilginizi hak etmez. Herkes kalbinize misafir olamaz. Kendinizi küçültüp yüceltmeye çalıştığınız kişiler çoğu zaman varlığınızı hafife alır. Önce kendi değerinizi bilin. Sonra kimin bunu hak ettiğine karar verin. Saygı ve sevgi hak edene verildiğinde anlam kazanır. Kaldırıma taş olmayacak insanları başınıza tac etmeyin. Unutmayın. Saygı hak edene, sevgi layık olana verilir.